Merhaba, selamlarımla ve saygılarımla kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Size herkes tarafından sevilen, bilinen ama biraz farklı ve pratik şerbetli muhallebili cevizli kadayıf tatlısı tarifi vereceğim. Bu tarif göze hitap ettiği gibi lezzeti de inanılmaz beğeniliyor. Arkadaşlar, herkesi hayran bırakan tarifimi hemen sizlerle paylaşıyorum. İlk önce şerbetinle başlıyorum. Şerbetli bir tatlı olacak. 300 mililitrelik su bardağına şeker, 300 mililitrelik su bardağına su, bir dilim limon ve birkaç damla limon damlatıyorum. Yarım paket vanilya şekeri ekliyorum. Şekeri eriyinceye kadar karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim kaynarken muhallebesini yapmaya geçiyorum. 300 mililitrelik su bardağına süt, 200 mililitrelik su bardağına şeker kullanıyorum. 3 kaşık un, kalan yarım paket vanilya şekerimi ekliyorum. Burada en önemli püf nokta, koyulaşıncaya kadar karıştırmayı bırakmıyorum. Zaten hemen 5 dakikada koyulaşıyor. Fazla koyu yapmıyoruz arkadaşlar, daha fırında pişecek. Ocaktan aldıktan sonra bir kahve kaşığı tereyağı ekliyorum. Bu arada şerbetim de hazır. Onu da ocağını kapatıyorum. Şerbeti ve muhallebisi hazır. Tatlımda taze kadayıf kullanıyorum arkadaşlar. Elle çok küçük parçalara ayırmanız gerekiyor. Dilerseniz rondonuz varsa bu makineyle de yapabilirsiniz bu işlemi. Gerçekten çok pratik ve harika oluyor.
Gördüğünüz gibi küçük parçalara ayırdıktan sonra 150 gram tereyağı ve 100 mililitre sıvı yağ kadayıfların üstüne gezdirip iyice yedirelim. Kadayıfları iki eşit miktara ayırıyorum. Küçük borcam tepsiyi yağlayıp bir kısmını kadayıfların alt kısmı diye döşüyorum. Bir bardak ile bastıralım. Muhallebisini ortasına döküyorum. Üzerine iri kıyılmış ceviz ve diğer ayırdığımız kadayıflarla da üstünü kapatıyorum. Tepsinin alt kısmına bastıralım.
Ve baklava pişirir gibi 170 derecede, düşük derecede üstü altı kızarıncaya kadar pişirelim. 1,5 saat pişirdim kısık derecede fırında ve gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çevirip servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz üzere nar gibi kızardı. Şerbete bir çorba kaşığı bal ekliyorum. Kadayıf tatlımın üzerine şerbeti gezdiriyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz üstünü. Ben ceviz ve antep fıstığı kullanmayı tercih ettim. Sizlere tüm detaylarıyla olabildiğince kısa bir çekim yaptım. Beğenip paylaşırsanız sevinirim. O kadar lezzetli ve kolay oluyor ki sadece bayramlarda, özel günlerde değil, dilediğiniz her zaman yapabilirsiniz. Her açıdan mükemmel, hem lezzeti hem görünüşü şahane. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizden ricam beğenirseniz yorum kısmına bir emoji de olsa görüşlerinizi bırakmanız, abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız. Böylelikle bir sonraki videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki güzel lezzetli tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.